Değerli izleyenler, Şoygu Turan'ı kurdurmayız dedi. Evet, bugün onu ima etti. Kendisi bir Tuva Türk'ü ve soruyu soran da Kazak Türk'ü. Güler misin, ağlar mısın? Bugün Rusya'nın, dün Rusya'nın, birkaç gündür Rusya'nın Turan konusundaki verdiği demeçler ardı ardına geliyor. Nedir Rusların bu Turan korkusu? Hani liderler istediğiniz gibiydi? Ne için bu sorular sorulunca yüzünüz asılıyor Şoygu? Evet, Şoygu bugün Turan'ı hedef alan açıklamalar yaptı. Evet, soruyu soran bir Kazak Türk'ü gazeteci. Son, sanırsınız Moskova'da tam bir Rus gazeteci soruyor. Evet, kendisini Rus'tan çok, daha çok Rus gören bir gazeteci. Ama maalesef Kazak. Çünkü bir Kazak Türk'ü nasıl olur da Turan'ı sorarken evet böyle tiye alır gibi konuşur. Evet, yüzü gülümsüyor. Turan'ı sorarken cümleleri ardı ardına sıralarken kaşları çatılıyor. Kendisine Turan sor bakalım, Turan'ı kurmak isteyenlere bir şeyler söyleyeyim demiş olacak ki Turan'ı sorarken kendisinin Kazak da olsa Turan'a soğuk olduğunu belirtmek için acayip şekilden şekile giriyor. Bakın değerli kardeşlerim. Evet, şu anda Tuva Türk'ü Şoygu'nun canını sıkan bir soru. Babası Türk oğlu Türk. Evet, Şoygu'nun annesi Rus, babası Türk oğlu Türk değerli izleyenlerim. Bu soruyu nasıl cevaplayacak diye zaten merak etmiyoruz. Ama yüzündeki asıklık, yüzündeki çekingenlik, yüzündeki belirsizlik dikkatinizi çekecektir. Evet, şu anda gazeteci bayağı böyle Turan'ı böyle sorarken bakın yüz ifadesine. Yani Şoygu'ya diyor ki bu soruyu soruyorum ama Turan'ın kurulmasını ben de istemiyorum ve önemsemiyorum. Yani burada bu gazeteci resmen soruyu sorarken tamamen dediğim gibi bu konu üzerindeki Rusçuluğunu ispatlamaya çalışıyor. Evet, Tuva Türk'ü Şoygu'ya sorular sorarken evet Şoygu diyor ki, şimdi bakın dikkat edin değerli izleyenlerim. Şimdi Şoygu bu soruyu cevaplıyor. Ama gerçekten ona da zor bir soru. Çünkü aslı Türk.
Ve diyor ki bunu bir siyasetçi mi diyor diyor. Yani nasıl olur da böyle bir durum bir siyasetçi gündeme getirebilir? Biz diyor böyle bir durumu tabii ki hoş karşılamıyoruz. Çünkü Rusya'da Türkçe konuşan insanlar var diyor. Ve şunu ilave ediyor, bakın, Orta Asya'daki Türkleri bağımsız devletler topluluğunun bir üyesi olarak görüyor. Bir nevi kendisinin bağlı olan bir vilayet gibi görüyor. Yani diyor ki bizim içerimizde nice konuşan, Türkçe konuşan insanlar var. Bu onlar için mi yapılıyor diyor. Evet, rahatsızlık o biçim. Yani bunun amacını anlayamıyoruz diyor. Daha geçen gün Lavrov demişti. Lavrov'un açıklamasını hatırlayın. Lavrov'un ifadeleri şu şekildeydi. Turan'ın kurulacağına inanmıyorum. Türkiye'nin böyle bir niyeti yok diye düşünüyorum. Bak düşünüyormuş. Ama diyor emin olduğu bir şey varmış. Orta Asya'daki Azerbaycan'dan tutun Kazakistan'a, Türkmenistan'a oradaki liderlerin böyle bir düşüncesi yok diye işi garanti görüyorum diyor Lavrov. Ama Şoygu eleştiri de alacak. Tabii ki yayınlarımızda eleştiri alacak. Eleştireceğiz. Evet Şoygu, Rusya'da bir savunma bakanı olabilirsin. Ama aslını unutmayacaksın. Turan'a bu kadar mesafeli yaklaşman tabii ki Rus politikası gereği doğal. Ama ne olursa olsun bu soruyu sordurmayacaksın kendine. Evet. Yani diyor ki Turan'a ne gerek var? Bizim içimizde bir sürü Türkçe konuşan var. Turan'a ne gerek var? İşte Şoygu'nun bu yaklaşımı şu şekilde. Demek istiyor ki Turan gereksiz, Turan diye bir şey olmamalı. Biz de diyoruz ki Şoygu, hadi oradan. Türklüğün nerede kaldı? Suriye'deki Türk askerlerin üzerine o atışları gerçekleştirildiğinde nasıl uyudun Şoygu? Evet, karada niye savaşamıyor senin ordun? Neden savaşamıyor? Bunu herkes bilsin. Değerli kardeşlerim, Rusya artık Amerika ile ilişkilerinde şu anda görünen o ki daha gergin bir döneme geçiyor. Biden Putin'e evet katil dedi. Şu anda bakın, Kazak gazeteciye bakın. Yani Turan düşüncesini Kazak gazeteci gördüğünüz gibi tamamen tiye alıyor.
Üzücü bir durum. Bana şu durumu hatırlatıyor. Kazak gazetecinin bu tutumu bana Ermenistan'da olan, yani Kazakistan'da Ermenistan bayrağının açıldığı o günleri aklıma getiriyor. Evet, Kazak gazeteci Rusya'da yerini sağlama almış. Gazetecilik yapıyor. Tabii ki Rus propagandası da yapıyor. Ama Kazakistan'da açılan bu Ermenistan bayrağı, ter ter saldırıya uğradığı günlerde Kazakistan'da açılan bu Ermenistan bayrağı bizleri gerçekten üzmüştü. Neden? Bu bayrağı yaptın, Kazakistan'ın başına ne geldi? Tokayev'in canını sıkan ne oldu? Kuzey Kazakistan'ı istedi Rusya. Şimdi de Rus bayrağı mı açsın? Kazakistan'ın kuzeyini Rusya'da mı göstersin Azerbaycan? İşte Kazakistan kendi etti kendi buldu. Kazakistan'ın, evet değerli kardeşlerim, Kuzey Kazakistan'ı Rusya birkaç sene içerisinde ya isteyecek ya da ilhak etmek isteyecek. Yani Rusya durdurulmazsa Ukrayna'da, Kafkaslar'da Rusların önünü kimse alamayacak. Çünkü Ruslar artık silahlandık, gücümüz yerinde, genişleyelim politikasındalar. İşte bu kare üzücü ama Şoygu'nun Tuva Türk'ü olarak özellikle şaşırmıyoruz Rus Savunma Bakanı, ama her gün Turan'ı açıklamaları, her gün Turan demeleri de bize bir şey hatırlatıyor. Bir uyanışı hatırlatıyor. Bir görüşme trafiğindeki yoğunluğu hatırlatıyor. Artık önemli bir dönemeçteyiz. Geçenlerde size bir resim yayınlamıştım. Türkiye'nin etki alanı bu kadar genişleyecek diye. Evet, Türkiye'nin etki alanı bu kadar genişleyecek. Türkiye çok daha güçlü bir şekilde Türk'ün sesini dünyaya duyuracak. Ama bir durum var. Kardeş Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da ve birçok bölgedeki toprağı işgal altında, Ukrayna'da Kırım işgal altında, Gürcistan'da bir kısım topraklar işgal altında ve bunun yanında Moldova'dan kuvvetleri çekmiyor. Ayrıyeten şu anda Kuzey Kazakistan'dan toprak istiyor. Yani Kazakistan'ın durumu evlere şenlik ama Rusya'nın özellikle Turan'ı her gün dillendirmesi Turan ordusundan, Turan ülküsünden ne kadar korktuğunu, Rusya'yı bölecek kadar önemli bir adım olduğunu Turan'ın artık açıkça ortaya koyuyor. Evet, Putin bugün e, Biden tarafından fena haşlandı. Biden Putin'e gerekenleri söyledi. O bir katil dedi. Bundan sonra bedel ödeyecek dedi. İnanılmaz şeyler oluyor. Bakalım bu sözler içeriği dolduracak mı? Bakalım neler gelişecek. Programımızda bunları anlatacağız. Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki programda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.